Gene o Hacı Aydın amcadan bir şey daha nakledeyim.
Lütfen hocam. Bunlar kitaplarda yazmaz hocam.
Kitaplarda yok.
<laughs> Elhamdülillah.
Bunlar canlılardan dinlediğimiz.
Evet, evet.
Onun için kayıt düşsün bir de biraz da.
Evet.
Ben ilk intisap ettiğim zamanlarda Üsküdar Karadağ Camisi'nde hatme yaptırırdı Aydın amca rahmetli.
Hı hı.
Ben de Beşiktaş Arnavutköy'den her gün oraya giderdim hatmeye.
Evet.
Bir gün ondan yana çok güzel bir koku geliyor. Ben de cami cemaatiyim.
Evet.
Çeşitli kokuları bilirim yani. Kara kedi, işte Hacer-i Esved vesaire isimleri vardır. Dedim ki ya bu Aydın amca ne güzel bir koku sürmüş. Ben ona sorayım da bu kokudan bir de ben alayım. Hatme bittikten sonra gittim yanına, dedim Aydın amca bu kokunun adı ne sürdüğün? O bir cezbelendi, çok hoş bir cezbesi vardı. <laughs> Dedi oğlum ben koku kullanmıyorum. Dedi bu kokuya nispet kokusu denir. Ben de ona sordum, nispet kokusu nedir ki?
Evet.
Dedi biz de onu Gavs-ı Kasrevi Kuddise Sirruh'e sormuştuk. O mübarek buyurdu ki Sadat'ın cennetten getirdiği kokudur.
Subhanallah.
Evet. Ve bu koku samimi sofilerde bilseler de bilmeseler de vardır. Çoğu zaman bilmezler. Yabancılar bilir. Yabancılar bilir ki sende böyle bir gözü, güzel koku geliyor. Hatta bir gün bir sofinin çok da sofilerin olmayacağı bir yerde bir evi var. elli metre yola cephesi var, bahçe.
Evet.
Sofinin birisi orada akrabası varmış. Oraya ziyarete gidiyor. Tam o bahçeye gelince yapıyor. Allah Allah, menzil kokusu var burada diyor.
Subhanallah.
Hiç de olmaması gerekir yani öyle koku.
Ortamdan dolayı zannediyorum.
Evet, yani zeminden ötürü, zeminden ötürü.
Evin bulunduğu konumdan dolayı. Evet.
Sonra eve gidiyor o bahçenin komşusunun evine.
Evet.
Bayağı da mesafe var, elli altmış metreden fazla. Balkona çıkıyor, tekrar o tarafa dönüyor, bir daha çekiyor burnunu. Ya Allah Allah, burada diyor menzil kokuyor. Sonra ev sahibine soruyor, o ev kimin? Diyor o ev Adıyaman'daki zatın sofilerinindir. Yani mekan kokuyor. O koku, nispet dediğimiz koku, o sofinin mekanında kokuyor. Yani bu, şunu demek istiyorum. Bu zatlar daha dünyadayken, bu zatlar mensuplarına sanki cennet zevki yaşatıyorlar. Ve dertleri de odur. Bunların malla, mülkle, politikayla dertleri yok. Bunların bir tek derdi var. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sağlık ve sefalık ile sıratı geçirmek.